Hoş geldiniz öncelikle. Ben Nigar Kollukçu, 1967 Yakakent doğumluyum. Yakakent'te doğdum, Yakakent'te de yaşıyorum. Bu sektöre Nuray Yılmaz'la başladık biz. TRT'de bir Nuray Yılmaz Yakakent'in belgesel dizilerini çekmeye geldiydi. O buldu benim işte bu yemekle ilgili marifetlerimi, becerikliklerimi, bu sektörü yapmamı söyledi. Öyle oluştu. Daha sonra işte küçük bir KOSGEB destek aldım. Destek sonucunda Yakakent'te güzel bir dükkan açtık. Kadınlarla başladık. Çok güzel bir süreçti. Çok keyifliydi. Gerçekten mesleğimin bu olduğunu öğrendim. Bazen insanlar neye becerikli, neye hobisi olduğunu anlayamıyor ama birilerinin teşviki olunca da gerçekten sevdiği mesleği yapması çok güzel. Bu süreç içerisinde Yakakent'in eksiklerini gördük. Gerçekten yemek sektöründe eksik olduğumuzu gördük. İnsanlar en büyük desteğimizdi. İnsanlarla birlikte isim yaptık. Nigar Abla oluştu. Nigar Abla oluştuktan sonra Yakakent'in yatak, otel eksikliğini gördük. Hani gelen konukların yatmak için bir yer aradığını gördük. Daha sonra bu projeyi yaptık. TKDK'dan, Avrupa Birliği'nden destek alarak Lavli Otel'in projesini yaptık ve başarıyla da sonlandırdık. Orayı açtık. 23 odalı bir butik otel yaptık. Yaptıktan sonra diğer tarafta biz devam ettik. Nigar Abla Mantı ve Kahvaltı Salonu olarak bizim çıkmamızı söylediler. Yerimizde 15 yıldır hizmet verirken birdenbire biz kafamızda şey oluşturduk. Ne yapmamız gerekiyor? Yakakent'ten gitmemiz mi lazım? Samsun'da mı olmamız lazım derken Murat Bey'le tanıştım ben. Kılıç Yapı Murat Bey'le. Murat Bey bana Yakakent sen bir idolüsün, işte Yakakent'te olmalısın, sen buradan gitmemelisin dedi. Ben size her türlü yardım yapacağım inşaat sektöründe dedi. Arayış içine girdik ve bu yeri bulduk.
Nigar abla bizim için tabii ki çok kıymetli bir insan. Müşteriden ziyade onun enerjisi, hayata bakışı bizi de kendiliğinden etkiliyor zaten.
Murat'la birlikte 2 ay boyunca deli gibi çalıştık. Nasıl olur, neler yapılır diye düşünürken 10 odalı bir butik oteli ve restorantını yaptık. İnşaatında her türlü yardımı yapan Murat Bey'e buradan herkese huzurunda teşekkür ediyorum.
Bizim istediğimiz sadece ticarette hani her zaman söylediğimiz gibi para değil. Para zaten kazanılıyor.
İnanılmaz zevkle çalıştı. Sabah gelip akşamleyin gitti. İnşaatın bütün aşamasında yanımızda oldu. Badanasından, boyasından, kalebodurundan, Yani görselinden her türlü imkanı bize sundu. Arabasıyla, taşıtıyla, ustasıyla bizlere destek verdi. Çok güzel bir şey ortaya çıkarttık. İnsanlar çok keyifli, çok mutlu. Geldiğinde inanılmaz güzel buluyorlar. Denize sıfır bir mekanımız var. İnsanları da geldiklerinde konuklarımızı yatırabileceğimiz yerimiz var. Hatta kahvaltı ve mantı yapabilecek bir restoran oluşturduk. Murat Bey bu konuda bize çok destek oldu. Neyin işte daha iyi olacağını, nasıl daha faydalı olacağını, daha uzun süreli nasıl kullanacağımızı Murat Bey yardımcı oldu. Elemanları da çok iyiydi. Çok kısa süreçte yaptık biz. Toplam 2 ayda bu inşaatı bitirdik. Tabii ki burada Kılıç Yapı'nın büyük bir faydası var. Bir de bunun arka kısmında bir müşerref zerenimiz var. Bu da film setlerinde arkada dekor yapan bir genç kız. 2 ay boyunca o da bizim yanımızdaydı. İstanbul'dan geldi. Bütün desteğini bize verdi. Murat'la ikisi birlikte paslaşarak bu işi bitirdiler. Ben anılara çok değer veren bir insanım. Eskilere değer veren bir insanım. Eskiciyim aslında. Eskileri topluyorum. İstanbul'da bir otantik bir yerim var. Oradan topladıklarımla, biriktirdiklerimle buraya geldim ve dekorunu da kendim yaptım. Hiç kimseye sormadan, danışmadan biraz mimarlık şeyim de var. Vallahi herkesin keyifle gelip oturacağı, yemek yiyeceği, dinlenebileceği bir restoran olduğu için herkese çıkıp çıkıp gelmelerini tavsiye ediyorum. Aynı zamanda da Kılıç Yapı inanılmaz güzel bir yer. Herkes ihtiyaçlarını gidip oradan rahatlıkla alabileceğini ve yapabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden herkese de kalbini açık Murat Kılıç Yapı'ya sonsuz buradan teşekkür ediyorum.